Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ben de.
Bugün arkadaşlar Bodrum'a kadar gitmeyi düşünüyorum.
Gidemezsin ki.
Giderim.
Çok zor o. Hadi.
Arkadaşlar, İlk önce Mary ile tanışmamız gerekiyor.
<laughs> Ses geliyor mu? Evet, yüklendi anne. Sesim çok farklı geliyor.
Arkadaşlar şimdi hikaye şöyle. Mary böyle açıyor.
Video çekme de bizim sesimiz gelmiyor. Gelmiyor.
Arkadaşlar benim Mary ile tanışmam lazım.
Hadi gel. <laughs> Hadi gel Ateş.
Arkadaşlar ben Mary ile tanışmaya gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba Mary'e.
Tamam. Sen orada kimse görmüyor. Tanıdıklarım söylüyor. Orası Bodrum mu? Bodrum değil orası. Minik Bodrum. Oraya geç Mila. Görünmezsin, görünmezsin.
Mary ile
Efendim?
Mary. Tamam. Tamam Mary. Mary. Mary şimdi
Ben arkadaşlar.
şey yapacağım. Mary'nin şekeri şey.
Sesim duyuluyor mu?
Duyuluyor, duyuluyor.
Saçım yokmuş gibi bak.
Bulurum. 512 tamam.
<laughs>
Okey. Buraya gireceğim.
12.
Arkadaşlar ben bu oyunu bildiğim için bu kadar iyi oynuyorum.
Arkadaşlar biz bunu bir kere oynamıştık, bir iki kere.
Şu Mary'nin gelmesi gerek.
Biliyoruz. Kamerayı kapatıyorsun. Önce oraya aç.
Mary'nin gelmesi.
Kamerayı kapatıyorsun.
Arkadaşlar Mary.
Kamerayı kapatıyorsun. Bak şu şey olan şey.
Kapat.
Senin parmağın bak. Gördün mü? Bak duruyor.
Arkadaşlar şimdi burayı açıyorum. Mary orayı açıyor. Çok Mary orayı açtı. Evet. Aferin Mary.
Tamam Mary, giriyorum. Diğer görevimiz nedir? Bakalım Mary. Zihin okuyan bir cihazın bilmecelerini
Şimdi aşağı kata gitsin mi?
Tamam.
Tamam. Şimdi oradan kamera kapat.
Şimdi ne yapma. Bilgisayar.
Hayır o değil. Diğer bilgisayar yok yanda.
Bu bilgisayar.
Al. Al.
Kazandım. Siz kazandınız. Bilgisayara ekleyelim. Yes. Arkadaşlar kazandım, bilgisayarı da ekledim.
Sabahtan indirdim yani.
Arkadaşlar bilgisayar hacklendi. Arkadaşlar gidiyor. Buradan çıkacağım. Bak, odadan çıkmanın yolunu biliyorum. Ben çıkılıyor.
Hı?
Kaç. İyisene.
Vermesinden önce bak.
Anneciğim susar mısın lütfen?
İnşallah benim sesim duyuluyordur. Benimkisi duyulursa sizinki de duyulur.
Dum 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 dum.
Ne?
Şu ülkemizdeki konuşma duyuluyor mu?
Koş.
Merhaba. Duyuluyor mu acaba?
Aticim mırnav mırnav yer. Aticim benden ne ister? Aticim mırnav mırnav der. Aticim benden ne ister?
Arkadaşlar anneme bakmayın.
Hadi gel, hadi gel.
Şarkı söylemeye
Sakın oradan
Cici aticim.
çalışıyor.
Hadi gel.
Ama annemin şarkılarına kanmayın, tamam mı?
direkt sen gidiyorsun.
Söylüyorum ki ya.
Bakma böyle adam mı?
Annem kurban bebeğim. Gül hadi bir Aticim.
Kendisi de bu. Tamam.
Hayır. Gitmeyin.
Hadi.
Geri gittim.
Hadi 17.
Çık gir. Tım. Tıp. Girdim tamam.
Sakın oradan gitme, polis seni yakalar.
Cici arıyor.
Dım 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 dım. Git artık, daha çok fazla.
Diğer görev ne arkadaşlar?
Fazla durma. Ateş burada bakma.
Günaydın cicim, günaydın.
Komşunun evine gidiyor.
Komşunun evine gireriz.
Gümüş anahtarı alacaksın sonra.
İyiyim, sen geldim.
Gümüş anahtar.
Ben pro oldum.
Arkadaşlar komşunun evine girmemiz lazım. Koş. Aa, polis beni yakalıyor.
Aa, yok ya. Yok kız, gözüme şey girdi de ondan.
Arkadaşlar. Dark Peter'ın bahçesinde polis beni yakalayamaz.
Susam. Onu çıkarmaya çalışırken <laughs> konuşuyordum.
Değil mi?
Baktım ama seni.
Arkadaşlar camını sökmem lazım şu amcanın.
Ay önce Ege uyumaya gelmedim ya.
Camını sökmek değil, kırman.
Afiyeti biliyorum. <laughs>
Az sonra.
İlk onu sökeyim, sonra camını sökeyim.
Altıda kalktım ya.
Camını buradan sökmeye çalışacağım ama.
Bırı bırı.
Uzaktan. Buradan sökebilir miyim camını arkadaşlar?
Sökemezsin.
Aa,
Deneyeceğiz işte. Arkadaşlar bu beni zorluyor arkadaşlar.
Mümkün değil. Ne?
Sökmeyi becerdim.
Tam isabet ha.
Kaç.
iyi misin?
Evine kaç.
Yakalıyordu.
Her şey yolunda mı?
Ama nasıl kırdım orayı ya? Acaba bura açılır mı?
Anahtarı aldım.
Yok, kilitli diyor.
Anahtarı almamışsın.
Almadım ki. Daha evine bile girmedi. Tam isabet vurdum. Ne oldu?
Sıkılıyor.
Bir gel sen de çık video.
Oldu da amca. Arkadaşlar kuzenim yanında.
Selam ister misin?
Artık çıktı video sayılır.
Merhaba de.
Arkadaşlar Dark amcayı dışarı çıkartmanın yolunu biliyorum. Kutu alın. Onun diğer camını da sökün. Yani diğer camını da söktüm. Daha söktüm.
Çok olurdu ablacığım yani. 2 güne bile bir valizle geldiğin için sen.
Şimdi senin evine gireceğim. Hadi.
Tam tur dolaştı.
Kararsızlıkla.
Evine girmeyeceğim ya da şimdi. Kaç. Kaç.
Polis şu an seni yakalamaz.
Alışveriş yapmış mı?
Ha, polise bir tane elma atacağım.
Hayır.
Atacağım bana. Elma yok mu?
Vardır illa.
Peter sen çiftçisin. Senin elman nasıl olmaz?
Var.
Ama
Top mu alacaksın?
Ya. Ya.
yani daha az götürmek zorunda olacağın,
Polise atacağım.
İnce şeyler götürsün, sıcak ya.
yani düşün ki
Yakından at.
sadece ihtiyacını götürmek zorundasın. Daha fazlasını almıyorlar.
Sersemlettim.
Beni kovalamaz demedi.
Kovalayacak.
Kim kovalıyor beni?
<laughs> Ikalar tıkalar gene sokarım.
Polis mi?
Ses geliyor mu kovalama sesi?
Ha, polis kovalıyor.
Manyak ya.
Geliyor.
Ne lazımsa onu götür ya.
Sakın oraya girme.
Ha.
Aa,
Polis oraya girince kızıyor zaten.
çıkmaz sokak.
Şunların arkasına gitsene, ne yapacak?
Hı.
Kılda göreyim. Şuradan kaçacağım.
Biliyorum.
Işığa girdikçe ovala çık.
Kaç. <laughs>
Hayır.
Kaç.
Hadi kaçmaya devam et. Sakın durma ha. Sakın evine
Olacak.
Bir tane çanta var diyor ya böyle
falan girme.
Yani çıkmaz sokak.
şey içine atmalık her şeyi böyle. Ama göz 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 göz.
Dark Riddle'ın evine girersem şey yapmaz.
Yapma. Girme.
Var var, tahmin ettim ben o çantayı influencerlar gösterip duruyor.
Görev de tam onlarım. Eyvah.
Şu bebek şey yapan influencer'ı gördün değil mi?
Hadi. Öksürme sesi. <gasps> Çok kötü yere girdim yine. Gel şimdi. Dınk. Arkadaşlar çok bir şeyim şu anda. Çok bir kovalamadayım polisle. Arkadaşlar ben risk alıp evime gidiyorum.
Şu influencer var ya bebek şey yapan.
Evime gidiyorum arkadaşlar.
Hayır, risk almıyorsun. Yapıyorsun.
Evime gidiyorum.
Evinde seni yakalayamıyor.
Hani ben adı Hatay'da oturuyor.
Buradan arkadaşlar direkt Dark Riddle. Dark Riddle dışarı çıksana abi.
Kerem. Onun yakın arkadaşı vardı Burcu.
Ha çıkıyor.
Onların çocukları olmuş.
Çık.
Sonra
Çünkü sen bunun kilidini açmadın. O yüzden çıkmıyor.
ya şey pilates hocası.
Aa. Şimdi onun kilidini mi açmak zorundayım?
Çok Burcu. Bayağı sosyal medyada olay oldu.
Kutuyu al, oradan gir. Al kutuyu. Başka yere koy.
Kızın 200 bin takipçisi vardı. 600 bin oldu. O olaydan sonra.
Şimdi kesin bu sefer gireceğim.
Çocuğu evlat ediniş anlarını paylaştı da ilk kavuştukları anı falan.
Camdan atla. Orada. Teyzem at onu yere, bir şey olmaz.
Neden?
At, gerekmiyor sonra. Kilitlenmiyor geri.
Gerekiyor.
Geri kilitlenmiyor.
Ben buraya koyayım.
At.
Şu an çocuklar şey çekiyorlar da YouTube'a video çekiyorlar.
Ne? Gitti. Vallahi gitti.
Aa gitti. Neyse gitsin. Geri yerine gidiyor zaten.
Arkadaşlar bu örümcekli çorap neden alınmıyor? Ben onunla soruyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ikinci bölümde örümcekle alakalı şeyler var. O yüzden acaba bir mesaj mı?
İmkanı yok.
Var.
Arkadaşlar şimdi
Belki de en sevdiği şey örümcek. <laughs> Örümcekleri seviyor, yengeçleri yani.
nasıl? Ay evinin içinde sanıyorum.
Acın var mı? İyi ama ben her şeyi
Evinin mi içinde?
Dışarıda.
hazırlamıştım.
Ne yapacağım?
İçin.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Gümüş anahtarı alacağım.
Benim evim. Nerede gümüş anahtar bilmiyorum ben.
En yukarıda.
Oldu.
Yukarıda bir tane cam var ya. Allah.
Aha kaç.
Bak gümüş anahtarı alıp kaçacağız tamam mı?
Ama bugün
Nerede?
Kaç yukarı. Çık. Bak orada masada.
bugün bonzai almışlar.
Gümüş anahtarı al.
Aldım.
Çatıda bir şeyler yap.
Kaçacağım.
Kaçma, çatıda dur.
Bonzai almışlar.
Daha ne yapayım?
<gasps> Nasıl? Bayan Agata'nın görevini yapıyordun değil mi?
Evet.
Aziz Bayan Agata'nın görevlerini yapıyor. Ya Bayan Agatha planları nasıl verdin?
Verdim işte.
Nasıl?
Söylemeyeceğim.
Ben de YouTube'da çektim.
Arkadaşlar 12,5 dakikadır kayıttayım.
Gerçekten mi?
Hatta abla! Ben ne kadar sana kedini vereyim. Veremiyorum.
Kedisini atmış.
Kediye attım ben.
Lan ne yaptın?
Şimdi ne yapacağım? Gümüş anahtarı kilidini mi açacağım?
Ya heyecanlı gidiyorum.
Gümüş kilidi aç Allah'ım neredeyse.
Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum. Unuttum.
Dün
Artık buradan girebiliyoruz. Zaten açıkmış.
ben
Adamım gel şimdi.
ilgili ve alakadar
Sana sürpriz bekliyor seni.
Mehmet amcanın adı artık.
Sürpriz bekliyor.
Mehmet.
<laughs> Onu sürpriz bekledi işte. Yapacağım sürpriz buydu onun.
Ama işte bizim eşeği tam olmuş.
Gelecek.
Ona bir sürü hayvan getirmişler.
Bura.
Böyle hep banyo tarafta.
Öyle benim eşeğim demiş.
Aha açtım işte.
Oradan altın kilidi alacaksın.
Niye
Almayacağım.
Hayır.
demiş, baksana hayvanlarını getirdi.
Dur orada altın kilit. Alacaksın, altın kilidi alma diğer yere.
Aldım bile.
Şuraya çömel, şuraya çömel, şuraya çömel.
Artık buraya demiş. Olsun.
Çömeleceksin lan.
Kaç.
Olsun.
Lan ne yaptın? Çatıdan atlasaydın.
Arkadaşlar. Kaçacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda öyle bir kovalamaca var ki.
İstediğini koy.
Açıl.
İstediğini ver.
Şu an yakalayamaz.
O
Bak izleyelim
Arkadaşlar.
öyle böyle benim
izleyelim.
Çok kötüydü.
eşeğim yani.
Orada.
Arkadaşlar gümüş anahtar artık gerek yok.
Burada gerek var.
Nasıl?
Olanı
Var.
Gerçekten mi?
Aha.
ya da lütfen ben doğruyu istiyorum yani gerçeği olması gerekiyor.
Tamam ben bunu saklayayım. Şuraya koyayım.
Şunun altına al. Dur ilk önce bak koy buraya.
Eski haliyle yani.
Bak bir şeyine.
Hayır sana ne?
Şu noktadan sonra gene alıp aynı eşeği getirseler
Hı.
Ne yapıyorsun şimdi, evine gireceğim altın.
o eşek <laughs> Şanlıurfa'dan geçirmiş olsun.
Hemen git çünkü oraya gidip geri gelecek.
Altın kilidi açmam gerek.
Gidip gelecek hemen. Altın kilidi at.
Nerede altın kilit onu da bilmiyorum zaten.
Ben de bilmiyorum ki. Unuttum. Arkadaşlar biz altın kilidi açmıştık değil mi benim kanalımda? Komşum daha ben evine giremedim. Altın kilidi nasıl açayım? Arkadaşlar benim kulaklık sorunum var da.
Şu evine girmen gerek.
Her odaya her zaman bakacağım. Altın kilidin nerede?
Babaannem peki bir şey mi eksik anne?
Arkadaşlar altın kilitli oda neresi? Aha. Arkadaşlar kaçmam gerek.
Allah Allah. Ondan sonra
Kaç!
Bir birini çağırmaya çalışıyorum.
Ya hayır ya, ben ne yapayım?
Nerede? Çağıramıyorum.
Kulaklık yapmayı. Kulaklıksız çekeceğim.
Arkadaşlar şimdi
Ben de Dark Riddle videosu çekeceğim. Ya sen de beni izleyebilirsin.
altın kilidi açmadım. Ha, değil mi?
İstemez misin beni izlemek? İstemez misin?
Senin telefonunda yüklü.
Gelirsin. Yok, canlı yapmayacağım. Canlıya akşam atacağım. Akşam 8'de.
Video yüklendiğinde izleyecek.
Şey yapsana onu.
Şimdi izleme anlamında diyorum.
Yeniden doğursana.
Ne?
He?
Ne?
Sokarsam bir daha çıkartmam.
Yine aynı şey oldu. Sorun var, sorun var. 1 milyon tane şeyim var.
Arkadaşlar fena kasılmamız gerekiyor. Arkadaşlar buradan onu atabilir miyim? Attım bile. Uy! Arkadaşlar Bayan Agatha'nın topu uçuşuyor.
Mila beni de izlemeyecek misin? Çekerken.
Arkadaşlar polis beni yakaladı.
Çekerken benim videoyu izlemeyecek misin?
Arkadaşlar altın kilidi açmadan bu video bitmez.
Benim videom altın günde açmaya devam edecek. Bodrum'a ineceğim ben de.
Ben ineceğim de 17 dakika oldu da.
Ne yapıyor? O ne lan? Alo?
Bir de sesim duyulmuyormuş videoda.
Ağlıyor mu?
Duyulur duyulur ya.
Kulaklık yüzünden.
Dark Riddle'ın camını kırayım diyenler.
Kırma!
Kıracağım.
Ben canlı artık video atacağım. Saat akşam 8'de bile benim videolarımı izle, tamam mı? Her gün atmaya çalışacağım.
Ben her gün video atacağım bu arada.
Ben de.
Ha şurada elma var işte, onunla kırayım ben. Dark Riddle'ın camını kırayım dediniz değil mi? Hemen kırıyorum.
Niye demiyor? Kırıyor mu? Yok. Vallahi bana mı ağlıyor? Kırsa bu kadar acımaz herhalde.
Kırmayacağım ya da.
Şey yok demiyorum. Değil mi? Soğuyor. Bir de şu karınca yağını deneyelim ya. Ha.
Arkadaşlar altın kilit yok.
Bir de bu deneyelim.
Arkadaşlar altın kilit çok zor.
Tamam siliyorum mobizeni lan.
Dövme denedim. Dövme denemek yoksa yapabilirim.
Anne. Olmuyor. Ya sorun olmuş.
Evet.
Kaç. Arkadaşlar kaçmam gerek. Herkes evin içinde beni kovalıyor.
Hı.
Daha yeni çıkmış zaten evden.
Kaldır tekrar.
Arkadaşlar kaçtı.
Nasıl?
Mobizeni kaldır tekrar yükle.
Arkadaşlar bugün Bodrum'a gitmemeyi tercih ettim. Hatta bugün belki de ikinci videosunu çekeceğim. Zorunda yani. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben size lan. Ben size köy yapmayacağım.
Bayağı gelişip paraları alırız. Sonra büyüyünce belki YouTube'u hala bırakmam. Sonra yorum atabilirsiniz. Arkadaşlar bir bakacağım. Bu eve giriliyor mu?
Hadi şimdi arkadaşlar büyüyünce belki YouTube'u bırakmam.
Bu ne? Ha, gitti.
Büyük büyük para kazanır.
Arkadaşlar bay bay. Videomuz tamamlanmıştır. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar yüzüme kapattım demeyin, bitiriyorum. Bay bay.